bir ikinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa kırk yedi Semih Ofset Sek Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Semih Ofset Sek Yayınları sayfa kırk yedi A. Aşağıdaki cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına yanlış yazınız. Yanlış cümlelerin doğrularını altlarındaki satırlara yazınız. Cevap. Birinci yanlış, Şemsi Efendi Mektebi geleneksel eğitim metotları ile eğitim veren bir okuldu. İkinci doğru, Mustafa Kemal yakın arkadaşlarından Ali Fethi Okyar ile Manastır Askeri İdadisi'nde tanıştı. Üçüncü doğru, Mustafa Kemal, Kemal adını Selanik Askeri Rüştiyesi'nde aldı. Dördüncü yanlış, Mustafa Kemal'in eğitim aldığı ilk askeri okul Harp Okulu'ydu. Beşinci yanlış, Mustafa Kemal askerlik görevine üçüncü Ordu'da başladı. Altıncı doğru, otuz bir Mart vakası meşrutiyet yönetimine karşı çıkan bir ayaklanmadır. Yedinci yanlış, Mustafa Kemal Trablusgarp Savaşı'ndaki başarıları nedeniyle yüzbaşılığa terfi etti. Sekizinci doğru, Mustafa Kemal Trablusgarp'tan sonra iki. Balkan Savaşı'nda görev aldı. Dokuzuncu doğru, iki. Meşrutiyetin ilanı sonrasında Girit Yunanistan'a bağlandığını açıkladı. Onuncu yanlış, Osmanlı Devleti, Batı Trakya'yı Dünya Savaşı'nda kaybetti. On birinci doğru, I. Dünya Savaşı'nda Osmanlı ordusu Kafkas cephesinde Rus ordusu ile mücadele etti. On ikinci yanlış, Irak cephesinde Osmanlı ordusu Süveyş kanalına taarruz etti. B. Aşağıdaki soruların cevapları, nı boş bırakılan yerlere yazınız. bir. Mustafa Kemal'i etkileyen yerli ve yabancı düşünürler, yazarlar kimlerdir? Cevap, Mustafa Kemal'i etkileyen yerli ve yabancı düşünürler ve yazarlar arasında Namık Kemal, Ziya Gökalp, Victor Hugo ve Jean-Jacques Rousseau gibi isimler bulunmaktadır. İkinci eğitim hayatı sürecinde Mustafa Kemal'in fikir hayatının oluşmasına etki eden düşünceler nelerdir? Cevap, eğitim hayatı sürecinde Mustafa Kemal'in fikir hayatını oluşturan düşünceler arasında milliyetçilik, laiklik, eşitlik gibi fikirler etkili olmuştur. Üçüncü Mustafa Kemal'in kişiliğinin oluşmasına etki eden öğretmenleri kimlerdir? Cevap, Mustafa Kemal'in kişiliğinin oluşmasına etki eden öğretmenler arasında İsmail Hakkı Bey, Rıfat Bey ve Bahriye Mektebi öğretmenleri sayılabilir. Dördüncü Mustafa Kemal Şam'da hangi cemiyeti kurmuştur? Daha sonra hangi cemiyete katılmıştır? Cevap, Mustafa Kemal, Şam'da Ülkü ve Yarar Cemiyeti'ni kurmuş ve daha sonra bu cemiyeti, Vatan ve Hürriyet Cemiyeti ile birleştirmiştir.
beşinci. I. Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti hangi ordularla mücadele etmiştir? Cevap: I. Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti, Sırbistan, Karadağ, Yunanistan ve Bulgaristan ordularıyla mücadele etmiştir. bir ikinci Sınıf Semih Ofset Sek Yayınları İnkılap Tarihi Ders Kitabı sayfa kırk yedi ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.